Türkiye'nin reyting rekortmeni dizilerinden biri olan Uzakşehir, hem sürükleyici senaryosu hem de etkileyici oyuncu kadrosuyla izleyiciyi ekrana kilitlemeye devam ediyor. Özellikle Şahin ve Nare karakterlerine hayat veren Alper Çankaya ve Sahra Şaş, ekranlarda sergiledikleri muhteşem uyumla gönülleri fethetmiş durumda. Ancak diziyle ilgili son gelişmeler magazin gündeminde adeta bomba etkisi yarattı. Alper Çankaya'nın diziden ayrılacağı haberleri, hem sosyal medyada hem de hayranlar arasında büyük yankı uyandırdı. Başarılı oyunculuğu ve karizmatik duruşuyla geniş bir hayran kitlesi kazanan Alper Çankaya, Uzakşehir dizisinin sezon finalinden sonra projeye veda edecek. Bu sürpriz gelişme, dizinin sıkı takipçileri arasında büyük bir üzüntüye sebep olurken, ayrılığın sebebiyle ilgili çeşitli iddialar gündemi meşgul etmeye başladı. Bu ayrılığın perde arkasında neler olduğu ise merak konusu. Alper Çankaya'nın diziden ayrılma kararı, resmi olarak yapım ekibi tarafından açıklanmasa da kulislerde konuşulanlar oldukça dikkat çekici. Özellikle Sahra Şaş ile aralarında geçen romantik söylentiler, bu ayrılığı daha da gizemli hale getiriyor. İkilinin gerçek hayatta da aşk yaşadığı yönündeki iddialar, sosyal medya platformlarında ve magazin haberlerinde sıkça konuşuluyor. Ancak her iki oyuncu da bu söylentileri defalarca yalanladı. Özellikle geçtiğimiz günlerde katıldıkları Ayaklı Gazete ödül töreninde kameraların karşısına birlikte çıkan ikili, aralarındaki ilişkinin sadece dostluk ve profesyonel bir işbirliği temelinde olduğunu vurguladılar. Alper Çankaya, aşk söylentilerine oldukça net bir yanıt vererek, "Çok iyi bir arkadaşlığımız var. Partner olarak çok uyumlu çalışıyoruz. Birbirimizi gerçekten çok seviyor ve saygı duyuyoruz. Bu sinerji ekrana da yansıyor ve seyirci bunu hissediyor. Ancak aramızda duygusal bir ilişki yok," diyerek iddialara son noktayı koymuştu. Sahra Şaş da benzer şekilde, güçlü dostluklarını koruduklarını ve aralarında özel bir ilişki bulunmadığını belirtmişti. Ancak tüm bu açıklamalara rağmen, sosyal medyada dolaşan iddialar farklı bir tablo çiziyor. Bazı magazin kaynaklarına göre Alper Çankaya, dizideki rol arkadaşı Sahra Şaş'a karşı gerçek hayatta duygusal bir bağ geliştirdi. Ancak bu hislerine karşılık bulamadığı için diziden ayrılma kararı aldı. Her ne kadar bu söylentiler doğrulanmamış olsa da, izleyiciler arasında bu ihtimalin tartışılması bile dizinin geleceğini etkileyebilecek bir unsur haline geldi. Uzakşehir dizisinin başarısında önemli bir role sahip olan Şahin karakteri, izleyicinin gözünde ayrı bir yere sahip. Güçlü duruşu, karizmatik yapısı ve hikayedeki merkezi konumuyla Şahin karakteri, dizinin temel taşlarından biri olarak görülüyor. Alper Çankaya'nın canlandırdığı bu karakterin diziden ayrılması, hikayenin gidişatını önemli ölçüde değiştirebilir. İzleyiciler, bu ayrılığın ardından dizinin eski etkisini koruyup koruyamayacağını merak ediyor. Bu noktada Alper Çankaya'nın oyunculuk kariyerine ve yaşam öyküsüne yakından bakmak, bu ayrılığın arkasındaki motivasyonları daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. 1990 yılında Tekirdağ'da dünyaya gelen Alper Çankaya, çocukluk yıllarını mahalle kültürünün sıcaklığında geçirdi. Küçük yaşlardan itibaren sanata ilgi duyan ve gözlem yeteneğiyle dikkat çeken Çankaya, lise yıllarını Ankara'da tamamladı. Gazi Üniversitesi İktisat bölümünde başladığı üniversite eğitimini, oyunculuk tutkusunun peşinden giderek yarıda bıraktı. Bu cesur karar onu Türkiye'nin önde gelen sanat kurumlarından biri olan Bilkent Üniversitesi Tiyatro bölümüne taşıdı. 2017 yılında mezun olan Çankaya, burada usta isimlerden eğitim aldı. Aleyey Burago, Jason Hale ve Erdal Küçükkömürcü gibi dünyaca tanınan eğitmenlerle çalışarak sahne sanatlarına olan bakış açısını derinleştirdi. 2016 yılında Çin'in Şanghay şehrindeki Shanghai Theater Academy'de aldığı geleneksel Çin operası eğitimiyle, bedenini bir ifade aracı olarak kullanma becerisini de geliştirdi. Tiyatrodan televizyona geçişi ise 2018 yılında Vatanım Sensin dizisinde canlandırdığı Arslan karakteriyle oldu. Bu karakterle izleyicinin dikkatini çekmeyi başaran Alper Çankaya, esas çıkışını Uzak Şehir dizisinde Şahin karakteriyle yaptı. Bu karakter sayesinde hem duygusal hem de dramatik sahnelerdeki başarısıyla beğeni topladı. Alper Çankaya'nın oyunculuk tarzı, sadece ezber bozan repliklerle değil, sahnedeki tüm beden diliyle izleyiciye ulaşma gücüne sahip. Oynadığı her karakterde kendi yaşamından, geçmişinden ve iç dünyasından parçalar taşıyan Çankaya, oyunculuğu bir meslekten öte bir yaşam biçimi olarak benimsiyor. Bu yönüyle, sahnede sadece bir karakteri değil, bir yaşamı canlandırıyor adeta. Uzak Şehir dizisinden ayrılığı, kariyerinde yeni bir sayfa açma isteğinin bir parçası olabilir. Özellikle yurt dışı projelerine açık olması ve farklı kültürel eğitimler alması, onun global çapta bir kariyer hedeflediğini gösteriyor. Yakın zamanda dijital platformlara yönelik projelerde yer alabileceği, hatta sinema sektörüne yönelmek istediği de gelen kulis bilgileri arasında. Hayranları, onun diziden ayrılmasına üzülse de Alper Çankaya'nın farklı projelerde parlamaya devam edeceği konusunda hemfikir. Uzak Şehir dizisinin geleceği ise, Şahin karakterinin yokluğunda nasıl şekilleneceğiyle ilgili yeni merakları beraberinde getiriyor. Dizi yapımcıları, bu boşluğu nasıl dolduracak, yeni karakterler mi dahil olacak, yoksa bambaşka bir hikaye mi gelişecek, bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Sonuç olarak, Alper Çankaya'nın ayrılığı yalnızca bir oyuncunun vedası değil, aynı zamanda Uzak Şehir dizisinde yeni bir dönemin habercisi. İzleyiciler, hem dizinin gelişimini hem de Alper Çankaya'nın kariyer yolculuğunu büyük bir ilgiyle takip etmeye devam edecek. Gelişmeler oldukça biz de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bu tarz içeriklerin devamı için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda siz de bu ayrılık hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Sizce Şahin'in diziden ayrılması, Uzak Şehir'in başarısını etkiler mi? Yorumlarda buluşalım.